Her şeyi açıklasın ne demek ya? Şu röportaj bir daha ekranlara gelsin mi lütfen? Bir de o gözle bakar mısınız sevgili izleyiciler?
Yok.
İzleyelim lütfen, buyur.
Benim bilmediğim. Biliyor kendisi de ne olduğunu biliyor.
Kızını öldürdü mü?
Aynen.
Bak
Sence Fatma'nın babası bir şeyler saklıyor mu?
her şey ortada. Bütün yalanlar, iftiralar, her şey ortada. Her şey ortada. Fatma her şeyi saklıyor. Bu olayın içerisinde kızın kaybolmasında babasının haberi var. 5 yıldır haberim var diyor. Başından sonuna kadar kızın başına ne geldiğinden her şeyden haberi var. Halasının düğününde, sünnet düğününde ben Isparta'da çalışırken oraya kovaverdim gittim. 10 gün orada durdular. Tekrar onlar geliyorken Mehmet aldı geldi. 10 gün içinde ne olduysa 10 gün içinde oldu.
O zaman her şeyi Meryem ve Meryem'in eşi de mi biliyor?
Çocuğun başına ne geldiğini her şey, ikisinden haberi var.
Peki o 10 günden sonra kızınızda bir farklılık sezdiniz mi?
Ama ben her şeyi... Ben çocuğu zaten görmedim ki.
O 10 günden sonra bir daha görmediniz mi?
Ben çocuğu gördüm ama hiçbir hamilelik şeyini farkına varmadım yani.
Yok, hal ve hareketlerine bir korku bir şey var mıydı?
Yok. Hamile olduysa Fatma biliyor. Ama ben bilmiyorum yani. Bunun bütün çözüm Fatma'nın ağzında. Babasına dedi ki her şeyi bana açıklattırma dedi. Çözülecek olan Fatma'dır. Ben bir çocuğumun başına bir şey getirdiysem açıklasın.
Kastetti. Hı hı.
Ama ben yapmadığımı iyi biliyor Fatma. Kızının yaşıyorsa da kendisi biliyor. Kız ölüyse de kendisi biliyor. Bana iftira atmayla eline bir şey geçmez. Bildiği bir şey varsa açıklasın. Bak bütün her şeyleri benim üstüme atıyor. Didem Hanım soruyor orada. Kızını babası mı öldürdü, öldürdü diyor. Bak bu bütün yani bana bütün şekilde iftira atıyor. Yalan konuşmasın. Bildiği bir şeyler varsa açıklasın. Kimseyi de yormasın. Ben suçluysam beni suçlu olarak göstersin. Ben Fatma'ya, çocuklarıma hiçbir şekilde zarar vermediğimi, dövmediğimi, işkence yapmadığımı, tehdit etmedim kendisi de iyi biliyor. Ben evden kovduktan sonra benden intikam almaya çalıştı. Bak bunların hepsi bana bir iftira.
Peki Fatma neden birçok şeyi biliyor da susuyor?
Cezaevinden korkuyor, bilmem neden korkuyor. Ben buradayım. Suçluysam cezamı çekerim. Ama suçlu olmadığım için alnımı kaldırarak dik geziyorum.
Peki Mustafa, sana bir şey soracağım. Gerçekten.
Hı.
Şükür Türkan'a zarar verdin mi vermedin mi?
Ben vermedim kızıma.
Gerçekten.
Ben bir baba kızına zarar vermez. Kızına değil, oğluna da zarar vermez.
İftira mı atıyor Fatma sana?
Her konuda iftira atıyor ama bu iftiralar bir gün başına patlayacak onun. Fatma'nın babası Ahmet. Ahmet Türk. Benim kızımın başına ne geldiyse başından beri haberi var.
Saklıyor.
Aynen. Her konuda Fatma'nın her şeyden haberi var ama bir türlü ağzından çıkarıp açıklayamıyor.
Peki bu kadar gerçekler varken neden stüdyoyu terk ettin? Boşanma davası yüzünden mi orayı terk ettin?
Aynen böyle. Ben Fatma'dan rica ediyorum.
Onu da açık.
Ben suçluysam Mustafa suçlu desin. Ama her şeyi de açıklasın.
Kızının gerçekten ortaya çıkmasını istemiyor musun? Onun başına bir şeyler yaptılarsa cezalarını çeksin istemiyor musun?
İstiyorum. Ben suçluysam benim cezamı çıkarsınlar. Didem Hanım'dan şunu bekliyorum. Bir an önce bu olayı çözsün. Ben suçluysam, Fatma suçluysa ve başka birileri suçluysa çıkarsın.
Mustafa'nın söylediği bir cümle daha var. Çocuğumu suçlayacaklar diye korkuyordum. Bu ne demek? Çocuğumu suçlayacaklar diye korkuyordum.
Nasıl çocuğumu?
Öyle bir cümlesi daha var.
Bunu bilmiyorum ki. Çocuğu niye suçlayacaklar çocuğumu?
Yani o sırada hamile.
Çocuğumun ne suçu olacak 15 yaşındaki çocuğumun?
Kim suçlayabilir ki çocuğu?
Hiç kimse suçlayamaz.
Bir de diyor ki Fatma diyor her şeyi biliyor ama açıklamıyor diyor.
Yok tamam. Hiçbir şeyim kalmadı ki. Benim bildiklerim bu. Eğer bilsem zaten susmayacağım. Neden kendimi hala daha millete karşı kendimi şey yapayım?
Ahmet Beyciğim sen kızının her şeyi bir şeylere sakladığını düşünüyor musun?
Ben şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Seni suçluyor ya, diyor ki dedesi bir şey yapmıştır diyor yani.
Tamam, ben o suça karşı bir şeyler diyeceğim. Şimdi bu Meyrem ile birleşti. Çocuk da buna yakınlaştı. Çocuk da buna yakınlaştı. Bu da Meyrem ile birleşti. İkisini çocuk gördü.
Ha, Meryem ne?
Meyrem ile bunun yakınlaştığını çocuk gördü.
Ne yapar böyle bir şey sana söyler mi?
Çocuğu ortadan kaldırdılar.
Bu yüzden niye yani Meryem'le sevgili olduğunu görse mesela senin kızın?
Yok tamam.
Normal yaptıklarını.
Çocuğumun ne suçu olacak?
Ha? Beraber olduklarını gördüyse gelip sana söyler mi böyle bir şeyi?
Kız. Tabii canım kız. Kız kız. Babasına yakın ya. Babasına yakın ya.
Ya söylemese dedim ama hadi ben öyle bir şey yoktu.
Babasından ayıtlaşmıyor. Babasına yakın ya. Ayıtlaşmıyor. Onu ettiler.
Babanın böyle bir fikri var, enteresan.
O. Ben fikrim böyle. O. Sıra sana buna geleceğiydi. Ama araba satıldı. Araba satılmasaydı belki bu da gidecekti ortadan.
Fatma'yı da mı öldürecekti?
Ben öyle biliyorum. Çünkü ne demişler? Fatma seni Mehmet ile karısı Meyrem seni öldürürüz gitme oraya değil mi?
Bugün çok sinirli ve gerginsin. Neden?
Yok tamam, sinirli değilim. Sakinim sadece.
Ya öfkelisin.
Kendim öfkeli.
Hangi sözüne sinirlendin?
Çalışıyormuş, çalışıyormuş. Çocuğu düğüne gelirken gelince görmüş. Hala daha yalanlarını devam ettiriyor.
Çünkü senin konuşmayacağını hala çok emin yani.
Bilmediğimi biliyor Didem Hanım. Benim bir şey bilmediğimi biliyor. Ondan öyle bana atıyor o şeyi. En son evden götüren kendisi, başka bir şey değil.
Ya Yasemin'i bir görebilir miyim? Yasemin sen bu röportajı arabada yaptın değil mi? Senden bir yardım istedi. Bir anlatır mısın lütfen?
Evet, evet. Evet, tam olarak öyle oldu Didem Hanım.
Eline sağlık. O, motosikleti çaldırmış mı peki?
Motosikleti çalınmış Mustafa'nın.
Çalınmış motosikletin, evet. Hep birlikte iyi yaşayalım.
Bunun da görüntülerini almak için bir yere gitmesi gerekiyordu. Babaanne Türkan'ın evinin yanındaydım ben, orada beni gördü, ricada bulundu. Biz de o noktaya doğru onu kendisini götürürken röportaj yapmak istediğimi söyledim. Bunun üzerine bazı açıklamalarda bulundu. Az önce sizin de izlediğiniz gibi kesinlikle Fatma Hanım'ın her şeyi bildiğini, bile bile sustuğunu ısrarla söylüyor. Zaten kameraya yansımayan konuşmalarımız da oldu. O kadar kendinden emin ki Fatma Hanım'ın her şeyi bildiğini biliyor. Şükür Türkan'ın başına ne geldi, ne oldu, öncesi sonrası Her şeyi Fatma Hanım'ın bildiğini söylüyor.
Ya o zaman ya teşekkürler Yasemin'cim. O zaman Mustafa sen söyle kardeşim. Tamam, teşekkür ediyoruz. O zaman sen söyle kardeşim, madem öyle katil, cesedin yerini söyle.
Biliyor.
Niye söylemiyorsun cesedin yerini madem öyle? Tamam, sen de 10 yıl boyunca onunla beraber susmuşsun. Kahretmişsin. Tamam mı? Senin evladını Fatma öldürecek. Sen Fatma ile beraber aynı yatağa girmeye devam edeceksin. Hadi canım oradan. Hiç de inandırıcı değil. Bak senin dediğin hiç de inandırıcı değil. Kusura bakma, sana inanmıyorum yani. Ben o eli hala sıkamam, kusura bakma. İnanmıyorum yani. Neden biliyor musun? Senin evladın öldürülmüş. Sen o kadınla beraber aynı yatakta aynı yastığa baş koymuşsun. Aynı şey onun için de geçerli. Ya sizin acayip ya tahminden de çok büyük bir şey var da ortaya çıkacak inşallah.
Ben de yok.
Ya bu kadar yani tabii bu bir cinayet biliyorum ama çok, yani ikinizin 10 yıl boyunca birbirinize böyle kenetlenmişsiniz.
Yok tamam, ben sadece onun yalanlarına inandım.
Ya böyle olmuşsunuz, böyle böyle ayrılmamışsınız.
Hayır.
İki el böyle tutul. Yani o sana sığınmış, sen ona sığınmışsın.
Yok, ben ona sığınmadım.
Bu el ayrılmamış yani. Bu el ayrılmamış.
Ben ona sığınmadım diyorum. Ben çocuklarıma sığındım. Başka kimseye sığınmadım.
Ya bu el ayrılmamış ya. İnsan Musa el nasıl tutar ya?
Hayır zaman.
Seni o gece götüren.
Ben Mustafa'nın yanına bile tutmadım dedim. Ben yani Mustafa'nın yanına bile tutmadım.
Vallahi kusura bakma, o evde kalmışsın ama yani.
Ben kaldım ama çocuklarım için kaldım.
Çocuktan alıp gidebilirdin ya.
Nereye gideceksin dedi bana.
Devlete sığınırsın, sığınma evine gidersin.
Söylersin. Kaç gün sığınacaksın devlete?
Çalışırsın.
Yani kaç gün sığınacaksın?
Canım benim.
Kaç gün sığınacaksın çocuklarına?
Ölümden mi korktun?
Hayır.
E ne o zaman, neden?
Ben ölümden sadece canım kaldı. Onu da alsınlar kurtulsunlar.
Yani korkunç bir şeyden bahsediyorsun. Kızını istismar ettiğinden, kızını hamile bıraktığından.
Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Bir tek canım var.
Ya kızını hamile bırakmış bir adamla Isparta'ya gitmişsin.
Onu da alsınlar.
Bak kızını, bak o adam diyelim ki katil ya. Bilip susmak, bazı şeylere göz yummak bence daha büyük günah ya.
Yok, ben bir şey bilmiyorum. Eğer bilsem zaten konuşurdum. Susmazdım. Ben evladımdan başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Her şeyi biliyor ama açıklamıyor diyor. Mustafa senden şu sözü ben sana söyleyeyim.
Yok.
Mustafa senden ne bekliyor biliyor musun? En sonunda senin itiraf etmeni bekliyor.
Bilsem itiraf ederim zaten.
Çünkü burada da söyledi ya.
Ben bilsem itiraf ederim.
Senin artık şu sözü söyle.
Bu kadar beklemezdim.
Artık herkesi yorma diyor. Sen itiraf et de beraber, yani sen itiraf edersin daha çok senin ceza alacağını falan mı? Kafası nasıl çalışıyor bilmiyorum ama. Yani senin buradayken şunu söyledi, dedi ki Mustafa, ikimizin beraber bu cinayeti yaptığını, işlediğini söyleyecek dedi. Bu da şu anlama geliyor.
Yok canım.
O zaman sen de o da Mustafa'nın dediğine göre evlat katilisiniz.
Yok değilim.
Ay korkunç.
Yok.
Ben senin kendi kızını öldürdüğünü düşünmüyorum. Ama çok büyük bir şey. Yani 10 yıl boyunca susmak için çok ciddi bir neden olması lazım.
Yok tamam, ben onun zarar verdiğini bilseydim kendi elimle yani onu yapardım, gider yatırdım. Hiç kusura bakma.
Çocuğun kim hamile bıraktı o zaman?
Ben zaten bezmiştim dünyadan. Yapar yatırdım.
Yaşamadım. Kesinlikle. Evladımı öldürdüm bileydim ben yapardım. Televizyonda da söylüyorum, canlı yayında da söylüyorum. Kesinlikle yapardım. Eğer çocuğuma bir zarar verdiğini bilseydim yapardım. Yani dünyada hiç korkum yok. Yani hiç kimsem de yok.
Halam var.
Kimse yok.
Babam var. Gerçi babam var yok yani.
Ben 8-9 tane kimsem yoktu. Annem hasretinden hastalandı.
Ahmet Bey, Mustafa'nın kendi kızına zarar verdiğini bilse, onu öldürdüğünü bilse, kızın ne yapardı?
Bir şey yapmazdı. Ne yapacak işte gözümüzün önünde. Hiçbir şey yapmazdı.
Böyle susar mıydı?
Böyle susardı işte.
Cinayeti bile bile susar mıydı?
Böyle susardı. Baksa.
Nasıl susar ya? Ben susmazdım diyor.
Ya işte daha susup duruyor. Daha susup duruyor. Ben ona ne dedim? Yaptıysan meydana çıkar. Yapmadıysan onu suçla dedim ben. O beni nasıl suçluyor görmedin mi? Hı? Bildiği halde çocuğu kendisi yaptığı halde beni suçluyor. Beni. Ben Ördekçi köyüne sorun gidin de Ördekçi köyüne. Bu çocuğu gören var mı? O tarihlerde, o şeylerde bizim evde. Ya 2008 ile 2009'da biz benim evde çocuğu talebeydi.
Şu kadar söyleyeyim, şu kadar söyleyeyim. Şükür'ün cinayeti bir şekilde ortaya çıksın da sıra başka şeylere de gelecek.
Ha, tamam.
Tamam mı? O kadar söyleyeyim yani.
Gelsin onlar. Yani şu çocuk bir meydana çıksın bir.
Başka, o kadar söyleyeyim. Bir Şükür'le ilgili bir şeyler ortaya çıksın da sıra başka şeylere de gelecek.
Tamam.
Sırayla, her şey sırayla inşallah.
İnşallah.
Sabrediyorum ben.
Tamam.
Ben sadece sabrediyorum sevgili izleyiciler ya. Şimdi Elten'e bir sorayım. Raziye Hanım'a sorayım. Raziye Hanımcığım, mikrofonu verelim Raziye Hanım'a. Raziye Hanımcığım, Fatma'yı duydun değil mi?
Buyur.
Fatma diyor ki ben o zaman diyor, kızımın öldürüleceğini bilsem diyor.
Evet. Buyurun. Evet.
Yani fark etsem Mustafa'ya diyor zarar verirdim. Susmazdım, konuşurdum diyor.
Evet.
Yapar mıydı Fatma o dönem kızının Mustafa tarafından öldürüldüğünü bilse? O dönemki Fatma ne yapardı?
Vallahi belki öfkelenirdi ama yapamazdı. Neden dersen geçecek yeri yok, sığınacak yeri yok. Susmuş oturmuş bu konuda.
Ya kızının öldürüldüğünü bile bile susmuş mu 10 yıl boyunca?
Susmuş oturmuş.
Ay nasıl susar ya?
Susmuş. Evet, ne olduğunu biliyor, bile bile susmuş.
Yani başından beri Mustafa'nın katil olduğunu biliyor mu diyorsun?
Susmuş oturmuş. Ne yaptığını biliyor %100.
Oo.
Yok tamam. Susmazdım.
Peki yani gidecek yeri olmadığı için mi susuyor? İhbarda bulunur, ne olacak ya?
Evet, geçecek yeri olmadığı için susmuş oturmuş resmen.
Ya mesela sana gelip söylese sen ne yapardın? Susar mıydın sen de?
Ya susmazdım. Şikayetçi olurdum, araştırırdım.
Ama Meryem susmuş. Seninle beraber susmaya devam etmiş.
O zaman bilsem ben.
Ya Fatma çok mu naçar biriydi o dönemde? Yani evladının katilinin babası olduğunu bile bile, babası tarafından hamile olduğunu bile bile susar mıydı yani?
Yok ya. Ya susmak zorunda çünkü geçecek yeri olmayınca babasıyla da küsüyordu o sıralar. Ne kadar olsa fazla bir ilgi görmüyordu baba tarafından. Kayına tarafından da görmüyordu. Sustu oturdu bile bile.
Öyle mi Fatma? O yüzden mi?
Yok zaman ben çocuğumu sadece şey olduğunu biliyordum. Ben öldürdüğünü bilsem
Ya bir şey soracağım. Ya Raziyeciğim, şimdi herkes bir ailesiniz. Herkes birbirini bilir. Açık konuşalım ya. Açık konuşalım, tamam mı canım benim? Şimdi Mustafa böyle kendi evladına zarar verip istismar edip hamile bırakacak bir adamsa eğer, bunun çocukluğunu ya biliyorsundur, bu adam öyle bir adam mı?
Evet. Evet. Evet.
Kendi kızına zarar verip hamile bırakmış olabilir mi?
Vallahi herkesin karakterine kalmış bir şey. Yapabilir de yapmayabilir de.
Oo.
Neler duyuyoruz, neler oluyor, neler.
Ay ben öncesini soruyorum. Ya 80 yaşındaki kadını istismar ettiği, ölümüne neden olduğu iddiası var.
Evet.
Onu sen biliyor muydun o meseleyi? Sen de gelinsin, bu evin gelinisin.
Biliyorum, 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 biliyorum.
o bu varmışmış zaten.
Biliyorum.
Nasıl Fatma?
Bu eltim varmışmış oradaymışmış.
Ha, sen o sırada oradaydın. Ne biliyorsun peki 80 yaşındaki kadına 17 yaşında neler yaptı Mustafa?
İstismar ettiğini söylendi, param çalındı, bir şeyler oldu herhalde o sıra. O bir şekilde suçlu muydu, suçlu muydu bir şekilde kurtuldu yani suç almaktan, ceza almaktan.
Yani kadını istismar etmiş miydi o zaman? Hayır.
Ya öyle söylendi ama gözümle görmeyince bir şey diyemem şimdi. Tanıklar ne söyledi bilemiyorum.
Ya bu adam senin şeyin olmuyor mu? Kocanın kardeşi oluyor ya. Ali'ye sormadın mı? Konuşmadınız mı?
Tam belli değildi, tam suçlu olduğu belli olmadı o zaman.
Peki sonrasında Mustafa'nın bu tarz sapkın hareketleri var mıydı? Devam etti mi?
Yok görmedim, sapkın hareketlerini görmedim ondan sonrası hiç.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sizin asıl bu kavga şey meseleleriniz para pul meselesi mi? Yoksa 80 yaşındaki kadına bunları yaptıktan sonra Mustafa'yla aranıza mesafe mi koydunuz?
Ya ben biraz yaramaz gitti küçüklüğünden beri. Biz de 2004 mü 2003 mü o sıralar bir köye gittik geldik. Biz Isparta'dan gittik, ona Antalya'dan geldiler. Bizim vardığımızda kaynagilin tüpü bitti, o da bizim üstümüze borç yazdırmış.
Ha, siz Isparta'da
O yüzden ben de bundan zarar gelecek de mesafeyi koyduk biz de.
Boncuk Çukur'dan siz niye taşınıp gittiniz? Siz o sırada köydesiniz. Niye taşındınız Isparta'ya gittiniz? Mustafa'dan kaçmak için mi gittiniz?
Biz huzurumuz olmadı.
Anladım.
Huzurumuz olmadı ortamda.
Niye huzurunuz yoktu? Mustafa yüzünden mi huzurunuz yoktu?
Yok. Onlar ayrıldıydı bizden önce.
Nasıl ayrıldıydı? Ha, daha önce gitmişlerdi.
Ben kaçırdım, Mustafa evdeydi ama ben o zamanlar 2000'de gitmiş bunlar.
Peki sen